Rüyada leopar görmek, genellikle güç, tehdit, içsel cesaret ve kontrol edilemeyen duygularla ilişkilendirilir. Leopar, gizlilik, çeviklik, bazen de içsel korkularla yüzleşme anlamına gelir. Leopar görmek, güç, cesaret, tehditlerle başa çıkma. Leoparın size yaklaşması, güçlü rakipler, gizli tehditler, leoparın saldırması, içsel engeller, korkularla yüzleşme. Leoparın sakin olması, içsel güven, duygusal rahatlama. Leoparın uzaklaşması, tehditlerin geçici olması, rahatlama. Rüyada leopar görmek, genellikle güç, cesaret, tehdit ve içsel mücadelenin simgesidir. Leopar, hızlı, çevik ve güçlü bir avcı olarak zihinsel çeviklik ve savunma gücü anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızdaki güçlü engelleri aşma, duygusal olarak cesur olma ve büyük zorluklarla başa çıkma ihtiyacınızın bir yansıması olabilir. Ayrıca leopar, bazen de içsel korkuları aşma, cesaretle hareket etme ve gizli tehditlere karşı dikkatli olma gerekliliğini simgeler. Pozitif çağrışımlar. Leoparın sakin olması, içsel güven, duygusal denge. Leoparın size yaklaşması ama zararsız olması, güçlü bir destek, cesaret kazanma. Leoparın bir av peşinde koşması, hedeflere odaklanma, kararlı hareket etme. Leoparın hızlı hareket etmesi, çeviklik, hızlı çözümler bulma. Leoparın suyun içinde olması, duygusal rahatlama, arınma. Bu rüya, gizli korkularla yüzleşme, güçlü rakiplerle başa çıkma ve manevi anlamda büyüme zamanı geldiğini gösterebilir. İçsel gücünüzü keşfetmeniz, cesaretle zorlukların üstesinden gelmeniz gerektiğini simgeliyor olabilir. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Leoparın size saldırması, içsel tehditler, güvensizlik, korkular. Leoparın sizi takip etmesi, geçmişin etkisi, içsel çatışmalar. Leoparın size yaklaşması ama tehditkar olması, güvensizlik, duygusal zorluklar. Leoparın hızla hareket etmesi, ani değişimler, beklenmedik engeller. Bu rüya, tehditlerle yüzleşme, gizli engellerin üstesinden gelme ve manevi anlamda güçlü kalma ihtiyacınızı işaret edebilir. Eğer rüyanızda leopar saldırıyorsa, gizli korkulara karşı dikkatli olmalı ve duygusal savunmalarınızı güçlendirmelisiniz. Psikolojik yorum. Rüyada leopar görmek, genellikle gizli korkular, içsel güçle yüzleşme ve büyük engelleri aşma ile ilişkilidir. Leopar, aynı zamanda zihinsel çeviklik ve cesaretle başa çıkma anlamına gelir.
Leoparın size yaklaşması, sosyal ilişkilerdeki karmaşa, içsel güven kaybı, leoparın saldırması, duygusal yaralar, savunmasızlık hissi. Leoparın hızla hareket etmesi, zorluklarla karşılaşma, panik, leoparın sakin olması, içsel denge, ruhsal huzur. Bu rüya, duygusal zorluklarla başa çıkma ve gizli korkularla yüzleşme zamanı geldiğini gösteriyor olabilir. İçsel gücünüzü keşfetmek ve cesaretle hareket etmek için önemli bir dönemdesiniz. İslami ve tasavvufi yorum. İslami yorumlara göre leopar görmek, manevi tehditler, gizli korkular ve engellerle başa çıkma ile ilişkilendirilir. Leopar, aynı zamanda manevi uyanış ve büyük engellerin üstesinden gelme anlamına gelir. Leopar görmek, büyük engeller, gizli tehditler, leoparın size yaklaşması, güçlü tehditler, içsel çatışmalar, leoparın saldırması, zorluklarla mücadele, savunmasızlık. Tasavvufi anlamda leopar, manevi sınavlar ve büyük değişimlere karşı güçlenme anlamına gelir. Bu rüya, manevi olarak gizli tehditlerle yüzleşme ve manevi olarak güçlü kalma sürecinde olduğunuzu gösterebilir. İçsel gücünüzü keşfedin. Cesaretle karşılaştığınız zorlukları aşın. Rüyada leopar görmek, güç, cesaret, manevi tehditlerle başa çıkma ve içsel engellerle yüzleşmeyle ilgilidir. Bu rüya, size gizli korkularla yüzleşme, manevi olarak büyüme ve içsel gücünüzü keşfetme mesajı veriyor olabilir. Siz rüyanızda leopar ile nasıl bir deneyim yaşadınız? Korkularla mı yüzleştiniz, yoksa büyük bir tehdit mi gördünüz? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.